Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında İsrail ve onu destekleyen batılı ülkelere sert tepki gösterdi. Hamas için bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatanını koruma mücadelesi veren mücahitler grubudur dedi. Otoyol ve köprü zamları ertelendi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, otoyol ve köprü geçiş ücretlerinden bugünden itibaren geçerli olan düzenlemenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Ocak iki bin yirmi dörde ertelendiğini bildirdi. Başkan Altun, bugün alınan otoyol ve köprü geçiş ücretlerindeki farkın ise vatandaşlara iade edileceğini duyurdu. Milli İstihbarat Teşkilatı, İran kuzeyinde kurduğu istihbarat ağı ve saha ajanları aracılığıyla terör örgütü P K K'ya darbe vurmayı sürdürüyor. MİT'in istihbarat ağı ve saha ajanları sayesinde her adımı takip edilmeye başlanan Rozerin Şemzinan, kod adı Sarıya Atilla operasyon gerçekleştirmeye en uygun anda etkisiz hale getirildi. Şampiyonlar Ligi A grubunda Galatasaray Bayern Münih'i ağırladı. Avrupa'nın bir numaralı arenasında boy gösteren Galatasaray Bayern Münih'e üç bir yenildi. Galatasaray'ın golünü penaltıdan Icardi atarken grupta dört puanla iki sıradaki yerini korudu. Seçil Erzan özel bir bankada şube müdürü olarak görevliydi. Aralarında Fatih Terim, Arda Turan, Emre Belözoğlu ve Muslera'nın olduğu futbol dünyasının ünlü isimlerini özel kapalı fon vurgunuyla mağdur etti. Tutuklanan Seçil Erzan hakkında iki yüz on altı yıla kadar hapis sistemiyle iddianame düzenlendi. İddianamede yer alan detaylara göre Arda Turan'ın bütün paramı, emeğimi Seçil Erzan beni kandırarak yok etmiştir. Çok üzgünüm, bu olay beni çok yıprattı dediği öğrenildi. on ay önce taşıyıcı annelik yöntemiyle anne olan Paris Hilton, bebeğiyle ilgili sosyal medyada yapılan yorumlara tepki gösterdi. Hilton, bu dünyada bazı hasta insanlar var. Meleğimin sağlığı mükemmel. Evet, tabii ki doktora götürüyorum. Onun sadece beyni büyük dedi.